Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Zira ihtiyacımız var. Zira dünyanın en büyük takımlarından birinden bahsediyoruz. Sayenizde dünyanın öbür ucunda var olan Fenerbahçelilere de ulaşmak istiyoruz. YouTube algoritmasına böyle bir şey var. Sürekli tekrara düşüyorum çünkü hedefimizde otuz beş bin abone var. Şöyle üç bin beş yüz açığımız kaldı. Bir omuz atmanız ki silkelenmemize sebebiyet verecek, büyümemize, daha doğrusu büyümemize. E, Fenerbahçe'de Türkiye'nin kıymetli takımlarından, yani isteyenin bir yüzü olmayanın bin yüzü kara diyerek devam edelim arkadaşlar. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Bakalım Sarı Lacivertli ekibin gündeminde neler var? Öncelikle şöyle bir Trabzon maçına uzanalım. Oradan esintiler var ve devamında getirelim. Transfer haberlerimiz olacak. Sizlerden gelen yorumlar da var ve devamında yarınki videomu da özellikle izlemenizi rica edeceğim. Çünkü transferle ilgili önemli gelişmeler var. Bu gelişmeleri detaylı şekilde sizlere aktaracağım. Trabzon maçından sonra geriye kalan ne oldu? Fenerbahçe üç iki kazandı. Aslında Trabzon'u yenmeyeni dövdükleri bir dönemde Fenerbahçe'nin zorla kazanması bir hayli kıymetliydi. Ve kazandı, üç iki kazandı. Özellikle geriden gelerek kazanması daha da kıymetliydi. Ben Fenerbahçe'de şunu gördüm. Son düdük çalmadan oyunu bırakmıyor. Ve Trabzon'da da böyle yaptı. Müthiş bir mücadele oldu. Özellikle karşılaşmanın hakeminden ziyade V A R hakemi kendini tartışmaya açtı. Her iki taraf için de açtı. Ama bu tür karşılaşmaların bir kazananı olur. Beraberlik pek olmaz. Hani beraberlik her iki takımın da işine yaramayacağı gibi tabii ki lider Galatasaray'ın işine yaramış olacaktı. Fenerbahçe aradaki puan farkının daha fazla açılmasına müsaade etmedi. Özellikle son dakikada gelen gol bir hayli kıymetliydi. Maçın futbolcusu kim diye soracak olursanız bana kalırsa tapusunu almak istediği Amrabat'tı ve çok beğendiğim bir futbolcu halinde. Fenerbahçelerin de beğendiğini düşünüyorum. Mourinho'nun kafasının ekin çalıştığı da karşılaşma oldu. Evet, ilk altmış dakika yok gibiydi. Özellikle Trabzon adına Nwakaeme, Visca ve Simeon Banza'nın bitirici vuruşları yapamamış olması önemliydi. İlk çeyrekte bulmuş oldukları pozisyonları gole çevirmiş olsaydı belki daha farklı cümleler kuruyor olacaktı. Skor da böyle olmayabilirdi. Fakat futbol bu, atamayana atarlar. Djiku'nun sakatlanarak oyundan alınmasından sonra gelen değişiklikler Fenerbahçe'ye galibiyeti getirdi. Djiku'nun sakatlanıp çıkmasıyla Mourinho sistemini güncelledi. Djiku'nun bu bölümde oyuna girmesi, not aldım ki arkadaşlar, çünkü karşılaşmayı hep beraber izledik.
Biz gazeteciler maçın değerlendirmesini yapabilmek adına notlarımızı alıyoruz. Mesela Dzeko'nun oyuna girdikten sonra diriliği, özellikle atmış olduğu paslar, özellikle Dzeko gibi futbolcuların hani yaşı belli bir noktaya gelmiş isimlerin dinlendirilerek oynaması daha kıymetliydi ki Fenerbahçe'de özellikle Mourinho bunu yaptı. Oyuna sonradan koydu ve Trabzon'u tarumar etti. Böyle söyleyebilirim. Bu Fenerbahçe maçı kaybetseydi lider Galatasaray ile arasındaki puan farkı büyüyecekti. Sarı lacivertlilerin müsaade etmediği bir karşılaşma oldu. Geçen sezonda kazanmıştı. Bu sezonda kazandı ve yine tek gollü galibiyet oldu. Fenerbahçe'nin bir de deplasman galibiyet serisi var. Kulüp tarihi rekoru kırıldı. yirmi galibiyet ve beş beraberliği var ki çok çok önemliydi. Tabii ki maç sonrası V A R hakemi Atilla Karaoğlan'a yönelik tepkiler büyüktü ve bu şekilde de devam edecek. Avrupa basını skordan çok Mourinho'nun gol sevincine yer verdi. Yani bir iki ülkede değil, neredeyse Avrupa'nın tamamında yer verilen haber haline geldi. Gelelim transfere arkadaşlar. Transfere gelmeden önce de şunu da söyleyeyim. Mourinho yavaş yavaş lige alıştı ki öğrendi. Daha doğrusu Süper Lig'i öğrendi. Şikayetleri de devam ediyordu. Şayet bu karşılaşma beraberlikle sonuçlanmış olsaydı şikayetleri büyüyerek de devam edecekti. Ama şunu da söyleyeyim ki Fenerbahçe'nin ondan büyük beklentileri var ve kendini tartışmaya açtığı dönemleri geride bırakıyor gibi. Fakat futbol bu. Yarın kaybettiğiniz takdirde yine kefeye koyulursunuz ki Mourinho da bunun farkında ve transferden devam edeceğim ama şunu da belirteyim. Fenerbahçe'de bazı isimler gittikçe kendine gelmeye başladı. İşte Amrabat bu isimlerden biri, hayranlıkla izliyorum. Fenerbahçe oyuncunun tapusunu almak için devre arası paraya kıyacak. Ha, burada gidecek olan oyuncular da bir hayli kıymetli. Mesela Cengiz'i silmiş olan Fenerbahçe var ve ondan gelecek olan çift haneli rakamları dört gözle bekliyor. Yani devre arasında Cengiz de yollarını ayırmak istiyor. Menajerine talimatlar verildi. Kulüp bakılıyor. Umarım o beklenen kulüp teklif gelir ve, ve Fenerbahçe'de bir nebze olsun rahatlamış olur. Çünkü devre arasında bir Medina transferini yapacak ki on sekiz milyon dolara mal olacak olan bir transfer. Fenerbahçe'nin transfere bütçe ayırabilmesi adına yerli ve yabancı bazı futbolcularından çıkması lazım. Bir taraftar yorumu hoşuma gitti. Onu da aktarayım. Diyor ki on üç yabancısı olan Fenerbahçe devre arası kaç tane yabancı alacak ki bunlardan bahsediyorsunuz. İşte o da bizim problemimiz değil. Bakalım Fenerbahçe ne yapacak? Bir Medina olayı netliği kazanmış durumda. Önemli bir futbolcu ama onunla ilgili de artı bilgiler vereceğim. Sonuna kadar bende kalın. Mesela transfere geldiğimizde Al Nassr Talisca'yı satma kararı aldı. Arabistan basını servis ediyor ve diyorlar ki fiyatı da on milyon euro. Aslına bakarsanız on milyon euro düşük rakam. Niye düşük diyeceksin? Talisca için düşük rakam ama yaşı otuz otuz birlere geldiğinden dolayı böyle bir bedel biçtiler. Peki niye satmak istiyorlar? Bu soruyu da merak edip sordum. Çünkü oyuncu problemli ama çok iyi oynuyor.
Yani attıkça atıyor ve hatta takımın en skorer oyuncusu geçen sezonda öyleydi. Bu sezonda aynı şekilde devam ediyor. Peki Talisca transferi gerçekleşir mi? Sezon başında gerçekleşmiş ama Szymański'ye takılmış olan transferdi. Bana kalırsa gerçekleşmesi lazımdı. Yani Szymański'ye güvenerek yol alması belki de liderliği arasındaki bazı yanlış kararlar puan farkının açılmasına sebebiyet veriyor. O zaman ne diyoruz? Talisca olsaydı Fenerbahçe şu an Galatasaray'la burun burunaydı diyebiliriz ve sezon sonunda mutlu sona da ulaşmış olabilirdi. Özel bir futbolcu, özel futbolcuları ayrı noktaya, kefeye koyanlardan biri. Şimdi Becali açıklıyor, diyor ki Mourinho'ya sezon başında Arabistan'dan yıllık elli milyon euroluk ve üç yıllık sözleşme teklifi gelmişti, kabul etmemişti. Yani o Fenerbahçe'yi tercih etti. Mourinho elinin tersiyle yüz elli milyon euroluk teklifi itti. Halbuki Mourinho kariyeri boyunca yüz iki milyon euro tazminat kazanmış teknik direktördü. Demek ki Arabistan'a hazır değil veya Fenerbahçe'yi daha çok istedi. Uzun yıllardır şampiyon olamadığından dolayı bu takım ben şampiyon yaparsam yeni bir Mourinho sayfası da açılır düşüncesinde olsa gerek. Talisca haberi verdim size. Talisca gidecek ama kime gidecek? Umarım adresi Fenerbahçe olur çünkü yaz başında da Fenerbahçe olmuştu. Şimdi şöyle düşünelim. Fenerbahçe aynı zamanda Zalewski'ye de talip, devre arası sözleşmesinin bitmesine altı ay kalacağından ötürü imza atabiliyor. Peki devre arası gelir mi? Bu tartışılıyor. Fenerbahçe kurmayları bu konuda karamsar. Bunu bir söyleyeyim. Attırmadığı takdirde oyuncuyu da başka bir takıma kaptırmış olabilir. Çünkü yaşı yirmi iki ve Fenerbahçe devre arası kısmı revizyona da gidecek. Birkaç yerli futbolcuyu kiralayacak ve daha önemlisi Cengiz, biraz evvel de ifade ettiğim gibi. Ama şunu da ifade edeyim. Talisca Türkiye'de bir takıma gelecek. Çünkü hem Beşiktaş hem Trabzonspor hem de Galatasaray ilgileniyor. Diyeceksiniz ki Trabzonspor ne alaka? Onların da bir satılma durumu söz konusu. Al Nassr'ın sahipleri Trabzonspor'a talip oldu. Bakalım nasıl bir gelişme olacak. Fakat şunu belirteyim. Uzun zamandır gündeminde olan, gündeminde olduğunu iddia ettiğimiz Dybala, Kerim Demirbay gibi isimlerle Fenerbahçe'nin hiçbir ilgisi yok. En azından şu an için bunu söylüyorum. Edindiğim bilgi. Ha, biz Talisca'yı alalım, Szymański'yi sekize çeker, Medina'dan vazgeçeriz derlerse başka. Ama ben olsam benim düşüncem Medina'yı da alır, Szymański'den vazgeçer, Talisca'yı önüne koyarım. Çünkü her ikisi de yaratıcı futbolcu. Bir taraftar yorumu, yıldız da olsa Fenerbahçe'ye gelenler ölüyor. Ben öyle düşünmüyorum. Gerçekten yıldızlarsa ölmezler, dirilirler. Evet cümle Mourinho'nun da artık bu ligi tanıdığını belirterek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.